Şehir yapacağız arkadaşlar. Şehir yapıyoruz. İlk önce burada bizim evimiz var arkadaşlar. Bu evi daha da güzel. Biz başbakanız ve böyle binalar filan yapacağız arkadaşlar. İlk önce ne yapalım? Tabii ki kendi evimizi geliştirmek için bir çiftlik yapmalıyız ve onunla para kazanıp bir tane bir şeyler yapmalıyız arkadaşlar. Şu arkadakiler arkadaşlar size göstereyim. Bunlar ne için koydum diye sorarsanız bunlar sürpriz. Bir videoda göstereceğim. Öyle salon, modsuz salon eşyaları nasıl yapılır falan öyle video gelecek arkadaşlar. Evet, öncelikle arkadaşlar kendimizde olan parayla bir çiftlik yapacağız. Hemen şuradan çitlerden alalım. Şöyle çit alalım arkadaşlar. Bir de kapı alacaktık. Ha. Bir de kapı alalım. Modsuz oynuyoruz çünkü ben mod yüklemeyi bilmiyorum yani. Hemen yanımıza bir tavuk çiftliği yapabiliriz mesela. Şöyle küçük bir şey. Mesela şöyle evimden büyük oldu. Tavukların çiftliği. Dur şimdi. Şurayı kıracağız. Tamamdır ya, bu kadar alan yeter diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar büyük yaparsak bizim evden büyük olacak. Gerçi büyük olmaz, daha iyi değil. Neyse, ne yapıyoruz? En az 3 blok değil mi? Aynen, en az. Bir 3 blok yapalım o zaman. Tavukların yerini şöyle yapalım. Zaten şunu da kaplayacağız. Bundan çıkamayacakları bir yer yapacağız. Şöyle tavukların yeri olacak. Hep aydınlatma yapmayacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım ve şöyle. Buraya da çit koyacağım. Ve arkadaşlar çitleri yapmaya başlıyorum. Yumurtalar satıp para kazanacağız ve buraya bir şehir kuracağız. Yavaş yavaş köylüler de getireceğim. Minik evler yapıp. Evet şöyle. Vallahi büyük oldu ha. Bayağı büyük oldu.
Arkadaşlar her çiftlik 10 lira yiyor ve bizim 40 liramız var arkadaşlar. Oyun böyle. Ve yumurtalarda her biri 5 lira ediyor. Ve benim önceden video dışı bir bakkal yapacağım. Orada işte para alacağım. Filan filan yaptırınca param gidecek. Filan filan olacak. Bir tane de buraya kapı koyacağız. Tamamdır. Şimdi her çiftlik 10 lira ve bizim 40 liramız var. Ve buradan hemen yumurta alacağım. Bu ne? Şimdi bana koyun diyor, kurt diyor, diyor. Ya da koyun ya, koyun. Hani buraya koyun yapalım. Ve arkadaşlar çiftlik yapacağız. Bunları böyle bu kadar koyun alabiliriz ve bu koyunlar da 5 lira ediyor arkadaşlar. Her biri 5 lira. Şöyle. Şöyle çekeyim. Dur lan, sana vuruyorum. Arkadaşlar şu eve sığacağız yüzünden açtım, al. Alın girin içeri. Bir de bundan toprağını değiştirmek de 1 TL arkadaşlar. 1 TL ve şuraya 50 lira yazalım. Ya da gerek yok ya. Evet arkadaşlar buna gerek yok herhalde. Buna gerek yok ve koyun çiftliğimizi yaptık ve bir tane makas alacağız. Makas 2 lira arkadaşlar. 10 lira, 15, 40'tan 35, 25, 2 lira da makas ve 23 liramız kaldı arkadaşlar. Buradan makas. Şimdi bura dükkan olarak bilin. Bu işte şeydeyiz. Kırkalım arkadaşlar. Şimdi. Hayır. Bir tane sandık alalım 1 TL'ye. Renkli koyun yapalım ya. Kendimiz tarla yapıp bir de bunları çoğaltacağız arkadaşlar. Öyle iyi olur. Bu kadar şimdi yeter. Evet, yere. Yere bir tane sandık alalım. 1 lira daha gitti. 22 liramız kaldı. Evet. Bir tane de yanına sandık koyacağız ve 8 günümüz olmuş. Şöyle attım yanlışlıkla.
Şimdi 20 bunları satacağız arkadaşlar. Ben hemen bir bakkal yaparım video dışında. Bakkal hemen bir yaparım ve paralar altın arkadaşlar. Şimdi ben hemen bir tane daha sandık alacağım parayla. 1 lira. 2 lira, 22 liram kalmıştı. 2 liram daha gitti. Ve eve 2 tane sandık koyacağım. Ve kalan 20 liramızı şöyle alacağız. Altın parçasıyla alacağız arkadaşlar. Altın parçası neydi ya altın parçası? Ah, şuydu arkadaşlar. Altın parçası bu bizim paramız. Şimdi 3 tane altın parçamız var. Bir tanesiyle çiftlik yapacağız. Böyle daha daha gelişeceğiz. Ve bir bina 20 tane 64'lük altın parçası arkadaşlar. İlk olarak size gösterdim ve ben üstümdekileri atayım şöyle. Odunu da parayla alacağız. Her günde 1 lira edecek arkadaşlar. Şimdi makasımız vardı. Şimdi makasımızı biz nereye koyduk? Makas. Tekrar alalım ve tekrar bir kırpalım. Bu seriyi ben çok seviyordum yani. Ben oyunu bulduğumda biraz bir denedim başka bir hesapta. Vallahi çok eğlenceli geldi. İnşallah size de çok eğlenceli geliyordur yani. Şurada hemen şurayı. Hayır, vurdum. Bu arada ölürse tekrar alamıyoruz. Benim hatam çünkü öldürmem gerekmiyor. Oğlum hepinizden sadece bir mi çıktı? Nasıl bir şey oğlum? Ha arkadaşlar game moddayız ya. Ben buradan yün alacağım şimdi. O zorunluktayım. Yünler oradan gelmiyor. Ben buradan yün alacağım. Şimdi beyaz yün alacağım. Beyaz yün ve neydi? Kahverengi yün. 3 kırptığımda herhalde 3 gelir yani. Heh, tamamdır, aldım. Ve bunlar da şimdi gidip sandığımıza koyalım arkadaşlar. Evet. Bu arada şuradakiler sürpriz, onunla alakalı bir video gelecek. Ha, çok almışımdır. Birini al, birini atacağım. Tamamdır. Bir yünü atacağım. Şundan da bir yünü atalım o zaman. Şöyle bunları alalım. Her bir 64'lüğü o zaman 21 altın parçası etsin. Ve her bina arkadaşlar o zaman 50 altın parçası etsin. Ve binayı biz yapacağız arkadaşlar. Bir de o var.
Yani bunun içinde de var. Bunları kırpmayacağım da. Gidin buradan yiyin. Evet arkadaşlar, işte böyle bir seri yapacağız. Severseniz bayağı atacağım. Çünkü ben de çok sevdim oyunu ilk başta oynadığımda. Diğer bölüm severseniz tavuk çiftliği yapacağız ve bunu gitgide böyle başka başka koyun şeyleri yapacağız ve tabii ki bu bize yetmeyecek. Daha fazla para kazanacağız. Şirketler yapacağız, bakkallar yapacağız derken işte şehrimizi kuracağız. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videonun devamı, serinin devamlı gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Aşağıdan bir abone olun da böyle bir 20 abonede, 25 abonede falan özel bir video gelecek arkadaşlar. Yani bence yerinizde olsam abone olurdum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.